Benim en sevdiğim konulardan bir tanesi karşımızda bugün. Bir dil bir yılda öğrenilir mi? Ya bu soru gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü dili öğrenmek için bir yıl kadar bir süreyi aklına koymuş, kafasına koymuş birinin zaten öğrenememesi mümkün, mümkün dahi değil. Tabii ki ne kadar çok efor sarf ettiğinizle de alakalı. Bir dili bir senede öğrenirsiniz. Evden çalışmak istiyorsanız da bir sene yeterli bir süre olacaktır. Bir kursa gitmek istiyorsanız da bir sene yeterli bir süre olacaktır. Yurt dışına gelmek istiyorsanız o dili var ya sular seller gibi öğrenebilirsiniz. Niye? Şimdi mesela şöyle bir şey var. Türkiye'deki hazırlık eğitimlerinden birçok öğrenci çok muzdarip oluyor biliyorsunuz ki. İşte hazırlığa gittim ama şöyle oldu. Hazırlık eğitimi aldım ama işte çok bir şeye katmadı. Çünkü şu, şu, şu bir şeyler. Çünkü hep bahanemiz var, hep bir şey. Aslında asıl bahane hazırlık eğitimini aldıktan sonra sizin şakır şakır İngilizce konuşmanızı kimse zaten sizden beklemiyor. İngilizce metinleri okuyabilmeniz ve İngilizce bir makale gördüğünüzde reaksiyon gösterebilmeniz, araştırmalarınızı İngilizce yapabilecek düzeyliğe gelmeniz, dolayısıyla grameriniz ve reading'inizin daha çok gelişmiş olmasını önemsiyorlar. Çünkü bunun adı akademi. Akademide ilerlemek istiyorsanız zaten sizin başlangıçta çok şakır şakır konuşuyor olmanıza gerek yok. Bir makale yazıyor olmanız gerekiyor. Tabii ki ilerleyen süreçlerde sunumlar yapacaksınız, işte sempozyumlara katılacaksınız, kendinizi ifade edeceksiniz. Dolayısıyla dinlediğinizi anlamanız ve aslında zaten sizin bunu aktarabiliyor olmanız gerekecek. Ama hazırlık düzeyindeyken size öğretilen derslerin gramer ağırlıklı olmasının sebebi bir altyapı oluşturabilmek aslında. Dolayısıyla hani bu birçok öğrencinin kafasında şöyle bir şeye sebep oluyor. İşte ben hazırlıkta hiçbir şey öğrenmedim, yeter çok sıkıldım, hep aynı şeyi görüyoruz. Past tense, simple present tense, past tense, bıktım bunlardan. Yani İngilizce bu ama hani mesela şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman, ya adam daha zamanları değiştirecek hali yok. Demek ki sen hep görüyorsan ve bir türlü bir şeyler yolunda git sürekli aynı şeyleri görmekten çok sıkıldıysan o zaman demek ki bir yerlerde bir yanlışlığımız var. Ne gibi bir yanlışlık? Bizim hemen şunu değiştirmemiz lazım. İngilizceyi öğrenmek istediğimizde aslında odak tamamen biziz ve ne yapmak istiyoruz? Şimdi niye öğrenmemiz gerekecek İngilizceyi? Ve bunun için bir deadline'ımız var mı? Mesela nasıl bir deadline'ım var? Bir yıl bence çok güzel bir deadline. 2 ay çok kısa mesela. Hangi seviyeden hangi seviyeye gelmek istediğime göre değişiklik gösterecek ama benim önerim şu oluyor genelde öğrencilerime.
Şimdi mesela diyelim ki biz İngilizce öğrenmek için bir çaba sarf ediyoruz ve bir sene boyunca kendimizi yurt dışına attık. O zaman gözümüzü kapatalım ve bir sene içerisinde deliler gibi İngilizce konuştuğunuzu göreceksiniz. Hazırlık eğitimi aldığımız zaman öğrenemememizin tek bir sebebi var. Siz sınıftaki arkadaşlarınıza çok güveniyorsunuz. Sınıftaki arkadaşlarınıza takılmak istiyorsunuz. Okey'e gitmek istiyorsunuz. Biz de batak atalım diyorsunuz. Ondan sonra zaten kahvelerdesiniz. Çay içelim, kahve içelim, onu yapalım, bunu yapalım, alışverişe gidelim. Ne oluyor? Hazırlıktaki arkadaşla birlikte biz gayet günümüzü gün ediyoruz, geziyoruz, takılıyoruz, eğleniyoruz. Veya kursa gittim bir sene boyunca. Bir sene boyunca kursa gittim de çıkışta kimle konuşacağım? Benim annem ne yapıyor? Erkek arkadaşım nerede? Kız arkadaşım ne yapıyor? Nişanlımla nasıl görüşeceğim? Veya işte öğretmenim çıkışta benimle Türkçe konuşabilir. Veya işte yemeğe gideceğim, bir yerden restorana bir şeyler sipariş vermem lazım. Zorunda kalarak Türkiye'de kaldığım her saniye boyunca zorunda kalarak Türkçe konuşuyorum. Hal böyle olunca Türkçem gelişiyor ve Türkiye'de İngilizce öğrenebilmek ve İngilizcemizi geliştirebilmek hakikaten çok daha zorlu bir süreç haline geliyor. Yani İngilizcemi öğrenebilmek adına o kadar çok şey yapıyorum ve o kadar yoruluyorum, yıpranıyorum, süreç atlatıyorum ki sonunda ya bir yıl değil 5 yıl falan geçmiş olması gerekiyor. Çünkü hayatımın hiçbir alanında İngilizce yok. Yani şu olsa tamam, amenna. Hani İngilizce konuşmak zorunda olduğum bir atmosferdeyimdir. Mesela Antalya'da hakikaten çok daha iyi öğreniyorlar. Çünkü birçok turist var ve turist görebilme imkanınız oluyor. Ama tutup da Ankara'da öyle yani hani kimi göreceğim? Somalili birilerini görüyorum ya da işte başka bir şey yok yani hani turist olarak böyle ana dil İngilizce olan birilerini göremiyorum. Sohbet edebileceğim birilerini göremiyorum. Dolayısıyla ondan öğreneceğim şey Erasmus'a gelmiş öğrenciler oluyor. Hani çok bir şey katamıyorum kendime. İstanbul farklı, Antalya farklı, Bodrum farklı. Orada turistleri görüyorsunuz. Turistleri gördüğüm zaman biraz daha sosyalleşebiliyorum. Evet, yani hani onlarla biraz daha konuşuyorum. Hayatımın bir kısmına daha alıyorum İngilizceyi. İngilizce eğer ki derslerde kaldığı kadar olursa gelişmez. Ama dersin dışına ne zaman çıkarsam İngilizcem gelişir. İşte dersin dışına çıkabilmek için yurt dışına geliyorsunuz. Yurt dışındaki bir dil eğitimi programına katılıyorsunuz ve bu programa katıldığınız zaman aslında o ülkede ya su içeceksin, suyun İngilizcesini öğrenmek zorundasın. İşte çanta alacaksın, çantaya ne söyleyeyim? Krem alacak, eline krem süreceksin. Nasıl sürülüyor? Bu sürmek ne demekmiş? Krem İngilizcesi ne falan gibi böyle bir zor duruma sokuyorsun kendini. En basitinden yemek yiyebilmek adına O yemeği sipariş edebilmek adına İngilizce konuşmak zorunda kalıyoruz. Bence zaten bizi geliştiren şey zorunda olmaktır diyebilirim. Her gün yeni videolar çekiyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için aşağıya yorumunu yazman yeterli olacaktır. Kim bilir, belki bir sonraki video senin belirlediğin yorum üzerinden gider.